Karizma tesislerinde yapılan dostluk maçını Süper Lig hakemlerimizden Aytekin Durmaz yönetti. Protokol takımında Vali Yılmaz Arslan, İdare Mahkemesi Başkanı Cavit Erdem, Burhaniye Cumhuriyet Başsavcısı Cemil Akdeniz, Milli Eğitim Müdürü İbrahim Aydın, Çevre ve Şehircilik İl Müdürü Mehmet Gökçek, Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürü Engin Sancı, Çalışma ve İş Kurumu Müdürü Nazım Balcı, Güney Marmara Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Mustafa Gündoğan, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Hüseyin Deniz yer aldı. Basındansa İrfan Bilgen, Ramazan Karaca, Yılmaz Uzun, Cengiz Güneş, Taşkın Sarıca, Hakan Küçükakman ve Mehmet Özkan forma giydi. İlk yarısı çekişmeli geçen maçın ikinci yarısında protokol takımı arka arkaya bulduğu gollerle maçı yedi iki kazandı. Maç sonrası karşılaşmayla ilgili olarak Vali Yılmaz Arslan şunları söyledi.
Ee, biz e, istemeyerek de olsa bu tür maçlarda e, galip geliyoruz. Basın mensuplarını yenmek çok hoşumuza gitmiyor ama bundan sonraki maçta siz telafi edersiniz diye düşünüyorum.
Evet biz
Kaleciniz iyiydi ama ne yapalım?
yedi biz yedi kişi oynadık. <laughs> Şöyle biz yedi kişi e, sayabiliriz, on iki kişi <laughs> takviyelerle birlikte biraz biz.
Yani takviye yapabilirsiniz. Bir engel yok.
Tamam.
Oyuncu değiştirmek en meşru haktır.
Evet.
Hocam, hocam.
Evet. Aytekin hocam nasıl geçti maç?
Oyuncu değiştirmek meşru bir hak değil mi?
Evet. Evet. Tamam.
Yapacak bir şey yok. Stratejiniz yanlış kardeşim.
<laughs> Evet.
Teşvik primi niye verelim? Taşkın bizim her zaman zaten adamımız. <laughs>
Evet. Peki, çok teşekkür ederiz Sayın Valim.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Güzel bir oyundu. Hepinize teşekkür ediyoruz. İyi oldu.